Kuşadası, Aydın iline bağlı bir ilçedir. Aydın merkeze 71 kilometre, İzmir merkeze 90 kilometre uzaklıktadır. Kuşadası aslında bence il olmaya aday bir ilçe. Diğer tatil beldeleri gibi küçük bir yer değil. Oldukça kalabalık. Geceleri saat 12'de bile her yer canlı, caddeler insan dolu. Tüm dükkanlar açık. Ayrıca Efes Antik Kenti, Meryem Ana, Şirince gibi yerlere de oldukça yakın. Kuşadası'na kadar gelmişken Kuşadası Limanı'ndan kalkan feribotlarla Yunan adası olan Samos Adası'na gidebilirsiniz. Oldukça büyük kruz gemilerinin durak yerlerinden olan Kuşadası, gemiler geldiğinde daha da kalabalıklaşıyor.
Kuşadası'ndan istediğiniz diğer sahil beldelerine bir ya da 1,5 saat içerisinde günübirlik ziyaretler düzenleyebilirsiniz. Kuşadası'nın denizi ne çok sıcak ne de çok soğuk. Bu nedenle bence herkese hitap eden harika bir denizi var. Ben Ağustos ayında gittim. Gözlemlediğim kadarıyla deniz sabah sakinken öğleden sonra hafif dalga oluşuyor. Kuşadası Milli Parkı Dilek Yarımadası'nda yer almaktadır. Girişi ücretli. Aracınızda HGS varsa HGS ile de geçiş yapabilirsiniz. Milli Park'ın manzarası muhteşem. Sahillere inmeden önce yukarıdan seyir için yapılmış şadırvanlardan manzarayı izleyebilirsiniz.
Araba ile ulaşabileceğiniz 4 koy var. Bu 4 koydan sonrasına yürüyerek devam edebilirsiniz. Çünkü asfalt bitiyor. Yürüyüş ve bisiklet yolları var. İlk koy oldukça sığ ve kum. Çocuklar için ideal. Restoranlar, piknik yapabileceğiniz banklar var. Manzara harika. Ateş yakmak yasak olduğundan sadece restoranın bahçesinde ücret karşılığında mangalınız oradaki görevliler tarafından yakılıp size teslim ediliyor. Deniz ve orman iç içe. Güneşten rahatsız olduğunuz anda ormanın serinliğine kaçabiliyorsunuz. İkinci ve dördüncü koya gitmedim. Ancak üçüncü koya gittim. Burası biraz taşlıktı. Dolayısıyla daha az kalabalıktı. Domuzlar ara sıra ziyaretinize geliyor. Ancak ne domuzlar insanlardan korkuyor ne de insanlar domuzlardan korkuyor. Gelip yiyeceklerini alıp gidiyorlar. Karpuz kabuğunu çok sevdiklerini öğrendim bu arada. Sonuç olarak ben buraya bayıldım. Orman ve deniz iç içe olduğunda doğa beni daha da büyülüyor. Denize girip her türlü düşünceden arınırken karşımda ihtişamlı ağaçların oluşturduğu manzarayı izlemeye doyamıyorum. Mutlaka Milli Park'a gelip gezmenizi tavsiye ediyorum.